Hepinize selam dostlar, ben MKAafyonlu. Bugün sizlerle beraber PES 18 kariyerimizin sezon 2 bölüm 2 yine sezon 2. sezon 2. bölümüne, toplamda da sanırım 8. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Dedim. Tekrardan şey yaptık. Bu arada ben bayağıdır oynamıyordum oyunu. <clears throat> Mertens alalım forvete. Solda Arda abimiz gelsin. Hemen formlara bakalım şöyle. Çok iyi formlar, gayet istediğim gibi. Şimdi Dragovic'in yerine Iborra'yı sokabiliriz. Iborra orada çok iyi çünkü. Sonra Mascherano 77 oynuyormuş ama olsun, neyse boşver. Şimdi bizim burada tamam forvetler, zorvet <laughs> forvetler falan her şeyimiz iyi. Tam kadroyuz. Gayet de iyiyiz. Rakibin kadrosundan daha iyi bir kadromuz var işin garibi. Schmeichel yedek. Bu size. Bu arada şeye bakmadım lan. Derbi maçı, büyük derbi. Spor geçen sene UEFA'yı aldı. Ligde de bayağı kötü bir diye hatırlıyorum. Güzel ya. Geçseydi mükemmel olurdu. Süper olurdu.
Azpilicueta.
Oy, topuk pası diyorsun.
Coutinho.
Neymiş?
Ings.
Ings. Aa bu şey lan.
Top boşta kaldı.
Bu adam. Aa. Tamam. Hop. Çok iyi. Strootman'a. Strootman. Mertens.
Bu pas tehlikeli olabilir.
Çok iyi kaçtı.
Sürüyor top. Şut.
Mertens.
Mertens.
Helal olsun. Şimdi bizim burada en iyi Mertens vuruyor. Mertens seçelim. Şöyle tam hop yarıya doldurdum. Ah be. 1-0 kazanıyoruz maçı. Helal olsun. Umrelik oyun ekranımız geldi. Afşir Sucuk Arena'da Sucuk Spor Atletico Madrid'i ağırlıyor.
Muhteşem bir stat, muhteşem bir atmosfer. Az sonra hakemin ilk düdüğüyle maç başlayacak.
Bu stadımızın güzelliğine bakar mısınız ya?
Büyük mücadele az sonra başlayacak. Ben spikeriniz Hasan Mustan.
Abi bak.
Yanımda sevgili meslektaşım Ali Kerim Öner var.
Neyse boş ver, Morata'nın vuruşuyla başladı maç.
Hoş geldin hocam.
Merhaba Hasan, hoş bulduk.
Mertens çok iyi. Of çok iyi.
Teşekkür ederim Hasan Hocam. Stat'taki atmosfer gerçekten müthiş. Umarım keyifli bir maç olur.
Tamam. Hop.
Attı şutu.
Fabinho vurdu. Ah be. Ha.
Kaleye yakın mesafeden kaçtı gol.
Ulan var ya ulan. Gol olsaydı var ya. Üf, donumuz su gibi olmuş ya. 2018'de bu skorboardun böyle olması çok garip hissettiriyor.
Akoke.
Şöyle tamam.
Ve Mertens.
Verdi Morata'ya. Verdi.
Mertens bir şut.
Morata. Güzel. Güzel.
Morata! Gol! Alvaro Morata!
Gol gol gol. Güzel, eyvallah. Efsanesiniz. Ulan ya bu da kasmaz be. Tamamdır. Oğlum ben profesyonel değilim oğlum.
Skor 1-0.
Dakika 5 lan. Gol dedim ben ona. Mertens kullandı. Ndidi kafayı vuramadı. Kyle Walker sol ayak mı?
Topun gölgesi gol oldu.
Ne iş?
Öne oynadı.
Morata.
Morata.
Mo.
Kaleciden kedileri kıskandıracak bir refleks ve gole izin vermiyor.
Hop. Hadi ah be. Ulan oradan gelip de şöyle 1-0 aldık. Güzel. 90 dakikanın sonucu 1-0. Çok iyisiniz. Efsanesiniz. Sizleri seviyorum. Beşiktaş kimi yenmiş lan 4-0? Kopenhag yenmiş. Bizim başka Türk var mı? Yok galiba. Aynen. Başka Türk yok. Tüh ya. Neyse. 3 galibiyet 1 beraberlikle. Birinciyiz. Bükreş 0 puan hala, yazık gariban. Hiç gol atamamışlar lan. Yazık be. 0 gol yemişiz. Hiç gol yememişiz lan. Çok iyi. Vay. <clears throat> Crystal Palace atlayacağım. Kazanamadık. 1-1. Tamam tüh ya. Tamamdır. Atlayalım. Kazanırız. Alırız. Alırsınız. 1-0 güzel. Yendik. Hala 6.'yız ama. Alırsınız. Yaparsınız. Koçlarım benim, 1-0 aldık. Ama yani o Liverpool kaybetmiş bu arada. Bizim için iyi bir fırsat. City 24, Chelsea 25. Tamamdır. Şampiyonluk yarışı için gayet güzel bir fırsat.
8.
Liderlerimize 4 puan fark var. Demek ki berabere kalmış. Berabere mi kalmış oluyor? Hadi. Oo 1-0 güzel. Paris'te Atletico'yu yenmiş. 13 puanla lideriz şu anda. Mis gibi 5 averajımız var. Baya Paris çok fazla gol atmış. Biz az gol atıyoruz. Bak grupta en üçüncü en fazla gol atanız. Bu arada Beşiktaş 8-7 6-6. Bu nasıl grup amına koyayım? Monaco ve Porto son 2. Kopenhag Beşiktaş ilk 2. Vay Sevilla Şampiyonlar Ligi'ndeymiş. O yüzden gitmiş bizim şerefsiz. Anladım. Ulan var ya.
Oo. Vay seni vay.
Ulan sen ne şerefsizsin be. Vardı var ya senin. Neyse Swansea maçı. Swansea'nin kadrosu nasıl acaba ya? İnşallah alırız. GRUPLARDAN ÇIKMAYI başardık. Hadi. Oo 4-1. Oy saplamışız. Hala dördüncüyüz. Oo çok kritik. Chelsea United'la maç yapmış galiba. Kazanmış onu da. Sanırım. Bilmiyorum. Liderlik çok kızıştı. 26 27 27 28 28. Middlesbrough 21. Oğlum nasıl bir lig lan bu?
Oğlum ne iş lan?
Niş, Liverpool kaçıncı? 7. Arsenal 10. İlk başlama vuruşu dedik. Sucuk Spor'a canı gönülden başarılar diliyoruz. Wembley'de oynanacak.
Hakemin ilk düdüğüyle maç başlayacak.
Oğlum Wembley kimin stadı?
Merhabalar değerli izleyiciler.
Arsenal'in stadı. Aynen.
Ben spikeriniz Hasan Mustan.
Wembley.
Hocam hoş geldin.
Aynen doğru. Evet doğru. Aynen.
Merhaba Hasan, hoş bulduk.
Evet maç başladı. Okazaki. Ay, kaleciyi çıkartacaktım. Şut tuşuna bastım yanlışlıkla. Alakası ne bilmiyorum ama şut tuşuna bastım yanlışlıkla ya. Hoş.
Ve Llorente omuz omuza mücadelede ayakta kaldı.
Alo. Hop, şöyle. Aha. Çok iyi. Orada bir Salah gördüm de.
Arkadaşının koşu yoluna attı pası.
Salah çok iyi. Aha.
Bir kafa.
Aha. <laughs> Çok saçma.
Gol!
Çok saçma.
Golün zamanlaması daha iyi olamazdı.
Dakika 45. Lan ya abi 90 artı nasıl vermezsin sen hoca? Sen taşak mı geçiyorsun bizimle ya?
Tekrar yeni bir maç.
Millet kafamdan taşak geçiyor man.
Hani abi önemli bir maç. Sen niye bu kadar aptallık yaparsın? Anlamadım ki. Oha 4-2 ne ya? Amına koyayım ya. Oha. Aa, 5 puan oldu ama. Ya sıra düşmedik ama fark açıldı maalesef. Kaç puan fark vardı? 3 2 2 oldu şimdi. O demek ki berabere kalmışlar. Çıkmayacağız. Of ya ulan var ya. Kane City'ye gitmiş bu arada. Tamam. Paris'e 2-0 yenildik kendi evimizde. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Formaları ayarladık. Bakalım formalara tamam.
Bizi bekliyor.
Nereden bu kanıya vardın hocam? Merak ettik.
Öyle hissettim hocam işte.
Pekala.
Neyse siktir et. Boş konuşalım. Morata başladı.
Ve düdük geldi.
Fabinho şöyle pardon. Fabinho çok güzel Morata'ya.
Arkadaşının koşu yoluna attı pası.
Hop hop. Şu, ah be lan.
Hakem bir an kararsız kalmıştı ama yardımcının uyarısıyla köşe vuruşunu verdi.
Hop. Sotman kullandı kornerini. Muhammed Salah kafayı vurdu.
Çaktı kafayı. Zor top ama kaleci başarılı.
Courtois. De Bruyne <laughs> neyse. Diego Costa oynuyor mu lan sen? Bu arada koşsam falan.
Eden Hazard. Topu bırakmaya niyeti yok.
Eskiden olsa ay bu ne lan yarram gibi eski. Eskiden olsa Jenny Berberler.
Ve Walker. Morata.
Morata. Morata. Oğlum bu da eski takımı lan. Morata'nın çok fazla eski takımı var. Atletico Madrid eski takımı. Real Madrid eski takımı. Atletico Madrid oynadı evet. Neyse böyle de hallederiz.
Eden Hazard.
Tamam.
Kanattan bir kafa.
Şöyle hayır hayır. Hayır. Hayır ya.
Gol!
İndirdim de babaannesini yediğim. Hop, hop. Şöyle. Hop.
Morata. Gol vuruşu.
Aha aldım. Vur gol gol gol.
Morata! Gol! Alvaro Morata!
Gol be.
Helal olsun. Sonunda oğlum yavaş lan, adamı öldürmeyin ama.
Morata.
Oğlum çok fena sevindiniz bu arada. Oh be, şükür oğlum. Batman de seviniyor arkadan. Şükür be. Şükür be.
Geriye döndü.
Walker.
Strootman.
Rodman.
Oğlum kaçta gidiyorsun lan?
Dakika 86.
Yattır baba. Gol takımı rahatlatıyor. Bu gol rakibin işini zora soktu.
Helal olsun be. Gol gol gol.
Topa vurmadan önce çok iyi.
3-1. Aa tamam tamam. Bitti. 3-1.
Tekrar yeni bir maçta görüşünceye dek her zaman olduğu gibi sevgiyle kalın.
3-1 bravo. Aman olduğu gibi sevgiyle kalın. Liderliğe oturamadık ama büyük ihtimal daha yukarıdayızdır diye düşünüyorum. Oha Batman niye 5.5? Oğlum karşı takım 6.5, niye bizimki 5.5 kaleciler? Bizimki orospu çocuğu mu, affedersin yani. Allah Allah. Dördüncü ya bir sikime yaramamış yani açıkçası. İki sıra mı atladık galiba? Bak eğer burada Şampiyonlar Ligi'ni olursak diyecektim, Manchester United maçı geldi. Neyse. Bölüm burada noktalandıralım. Sonraki bölümde zaten City United maçlarını yapacağız. Lider United'lar maçımız olacak. Hatta lig programından bakalım. United City burada zaten transfer gidiyor. Ara transfer dönemi. Tottenham, Mottenham falan. Burada birkaç zıttır bıttır takım var. Sezon son günü Middlesbrough, Everton atlarız diye düşünüyorum. Arsenal oynarız. Çeyrek final kim gelecek belli değil. Burada işimiz bayağı zor. Sonra burada falan filan falan filan anlayacağınız. Bir sonraki bölüm bayağı fazla yorucu geçecek. O zaman sizleri seviyorum. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bay bay.